Evet arkadaşlar merhaba. Bugün e, devam ediyoruz This War of Mine oyununa Türkçe yama ile birlikte. Bakalım e, neler yapabileceğiz. Yeniden başladım ben. E, evdeki şeyleri topladım siz sıkılmayın diye. Şimdi evde araç gereç yapayım ben. E, yatak mesela yapayım. Bakalım şuraya. Gel bakalım sen. Saatimiz kaç? Ne diyor? Metal atölyesi, içki tanıtıcı, mesela tahta bol bol var diyor. Yok, şununla şuna bakacağız. on otuz, altı otuz. Mesela metal atölyesi yap. Nereye yap? Şuraya yerleştir. Metal atölyesinde e, kapıları şey yapmak için bir şeyler bulabiliriz herhalde. Yani sen işini hallettin mi? Şuraya bir bak bakalım. Dolap e, kilitli. Kürek falan bulursak bu yığınları daha e, kolay kaldırabiliriz belki. Sen de gel. Bakalım. Yok, kapat ne? Heh, açacak. Kürek mesela, kürek. Ama bir tane yatak yapalım ki hasta kişi iyileşsin. Yap. Hasta vardı bizde bir tane. Yerleştir. Şimdi var mı? Yetiyor mu malzememiz? Bu ne? Sessizce ve kolay açar diyor. Kapıların arkasını bırakmak için ev yapımı alet. Bize kürek lazım. Bir tane kürek yapalım. Şimdi sen burayı açtın. Ee, şu tornavida gibi bir şey de lazım aslında. Gel bakalım. Kilitli miydi burası? Aa. Hepsini al. Şimdi şey bulduk galiba. Tornavida mı bulduk? Ne? Maymuncuk, tamam, güzel. Maymuncukla açabiliriz burayı. Şurayı da bulduğuna göre gel sen aşağıya aç. Bakalım ne buldu orada. Ee, ilaç falan buldu. Hepsini al. Çık. E, kilidi sen maymuncu elini alamıyor musun? Sen gel aç burayı. Bakalım açabilecek mi?
Şimdi hanginiz iyi koşucu, biraz hasta, hafif yaralı? Bruno. Gel sen bir yat abicim. Araç e, ne diyor? Burası güvenli görünüyor. Gel bir dakika. Eşyalarımıza bakalım. Kürek var. Tornavida vardı. Daha demin bir kere mi kullanıyoruz maymuncu? Yap. Yattı mı orada birisi? Yattı. Seni iyi koşucu. Ama bize yağmacı lazım. Gel aç abi burayı. O zaman bir tane bir tane oluyor. Dur oğlum. Ya olmasaydı keşke. Neyse. Şimdi yağmacı. Yağmaya çıkacaksın. İyi aşçı. Uyu abi sen. Yatakta uyuyorsun zaten. Nöbette ilk gün biri gelmez ama neyse biz duralım yine de. Hazırla. Kürekle şey alalım. Maymuncuk alalım. Bıçak falan da yapmamız lazım aslında. İçeri girmek güvenli mi? Yavaş gideceğiz. Ne bulduysak alacağız. Hepsini al. Yavaş iş yap. Öf, bu ne? Ben bunları alıp geri mi dönsem? Bir sürü eşya bulduk burada. Neyse biz bunu alıp geri dönelim. Çünkü bunlar e, bayağı bir şey bulduk. Bunları kullanırız. Bunları koyalım. Ondan sonra şey yaparız. Bunlarla eşya meşya yapalım şimdi bol bol. Keşke her gece bu kadar getirebilsem. Yemek bulsak çok iyi olurdu aslında. Tamam, devam et. Şimdi şurayı aç açıyordunuz. Gel aç şurayı abi. Sen ee, yorgunsun. Biraz hasta, iyileşiyor. Sen abi ilaç iç. İlaçımız varmış. Aç, aç mısın? Gel şuraya kaldır. Kürek vardı sende. Kürek bayağı işe yaradı, yarar. Sen ilaç etkisi altında iyileşmen lazım. Bir tane ye bakalım.
Sen de uyuyacaksın. Sana bir yatak yapalım. Gel bir yatak yap sen de. Maymuncuk yine mi bitti? Tamam ben başkasını yaptırırım. Ee, sen bir uyu da biraz. Yatak abi yap sen. Şuraya daha yapabiliyor muyuz? İki tane yatak olsun. Gel abi sen uyu. Sen yorgunsun. Yeni işten geldin. Gel abi. Sen gel. Burayı açabiliyor muyduk? Açtık mı burayı? Ne oldu? Maymuncuk lazım bize, gel. Sen bir iş yap. Maymuncuk. Silahlar. O silah parçası lazımmış. Abi sen gelsen şuraya. Bu köpek beni veremeyecek. Oğlum ısırma onu. Parçaladı, yatağımı parçaladı. Şimdi sen gel e, şu dolabı aç bakalım. Hala aç. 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 Sen gece işe çıkacaksın. Sen bir yemek ye. Gel. Aa, al hepsini. Şimdi sen bir tane daha maymuncuk yap. Şurada bir kapı daha vardı. Pişmiş olsaydı nasıl pişireceğiz ki? Ocak yapacaktık değil mi? Doğru. Ocak yaparız şimdi, dur sen. Uyu abi. Sen nasıl oldun? Aç mısın? Sana iş verelim. Buradaki her şeyi açtık. Gel biraz otur sen. Sen de gel şu dolabı aç. Burada sen bir bakalım neler yapabiliyorsun. Ocak ocak yapabiliyor musun? Soba falan. Ocak. Tamamdır. Hepsini al. Çık. Tamamdır. Gel. Sen şuradaki şeyi al. Hastasın ama yaralı değilsin sen. Hala aç diyor. Bakalım e, neler yapabiliyormuşuz. Gel bakalım bir daha. Küreğimiz bitti mi? Bir kere mi? Yok, kürek var.
Ne diyor? Radyo. Yakıt. Neyse soğuk değil o kadar zaten burası. Sıcak mı? Şimdi dedi ya. Soba. Soba vardı. Yapamıyoruz. Bitmiyor. Neyse tamam. Abi sen ne yaptın? Uy- uyuyorsun. Yorgun. Hafif yaralı iyileşiyorsun. Sen sen çık bu sefer şeye. Gel şurada bir maymuncuk yap. Seni gönderelim. Tamam. Günü bitir. Şimdi hala aç, hafif yaralı diyor. Sen git yağmaya çık. Nöbette dur. Sen de uyu. Bu bombalanmış eve gidelim. Çünkü bir şeyler daha vardı. Benim köpeğim inatla şeyleri yemeye devam ediyor. Yavaş git. Tamam, gir içeri. Kimse yok. Aha. Ne? Yatak. Aşağı in. Gel gel. Bir dakika. Ne bulduk? Yemek bulduk mu? Bulduk bulduk. Tamam gel. Yemek bulmuşuz, tamam. Çıkışa koş. Tamam. İyi güzel malzeme aldık buradan. Yemek aldık hiç olmazsa. Yemeği pişiririz. Öyle yediririz. Üçüncü gün.
Ben geldim. Şimdi iyi aşçımız vardı burada. Niye siz niye bakmadınız? Hiç çalmamışlar. Şimdi gel sen abi. Yemek yap bize. Hiçbir şey mi yok? Yakıt lazım. Yakıt yapalım. Dur. Sana bir gel buraya abi. Sen ee, hafif yaralı. Gel şuraya. Şu, kullan şunu bakayım. İyileşecek misin? Yakıt. Şundan yapalım. İki tane yap abi. İyileşmen lazım artık. Tamam. iki tane yakıt oldu. İyi aşçıydın değil mi sen? Gel bakalım. Ne diyor? Ee, üç tane yapabiliyor musun? Bir tane daha mı yakıt lazım? Dur. Neyden? Bekle, bekle sen burada dur. İyileşirsin artık ya. Kötü uyudu diyor. Gel. Herkese bir tane çorba yap. Tamam. Silah yapmamız lazım aynı. Silah malzememiz yok ki. Evet. Bir tanesini ye. Çok abartma, bir tane ye. İyi iyi iyi. Tamam gel. Sen de iç. Gel. Tamam acıktım biliyorum, gel. Yorgunsun, gel uyu biraz sen. Sigarayı bırak. Ne yapacaksın sigarayı? Gel sen de uyu. Yorgunsun bebeğim ama ne yapsak ki sana? Çorba yapmak için hiç yakıtımız kalmadı. Ee, gel bakalım bir şeyler yapabiliyor muyuz seninle? Koş koş.
Hiçbir şey yapamıyoruz. Bu neymiş? Biz küpre falan bul buluyormuş muyduk? Öyle bir şey vardı. Bitkiler. Hmm, sigara falan yapıyor musun? Tiramisu, şeker, parça, mücevher. Neyse şimdi gel bakalım. Maymuncuk var mı? Var. Kapat. Bu ne? He, bunu geliştirmemiz lazım. Başka eşya yapmak için galiba. Gel sen biraz dinlen. Sen şimdi hangi? Tamam sen gel. Sen uyu. Gel abi sen burada dur. Ay. Artık şey yaparsınız. Kaç dakika olmuş? Bir e, şey daha çıkayım. Evet. Şu an çok güzel gidiyor. Yetenekli yağmacı yağmaya çek. İkincisi nöbete durun abi. Ne olur ne olmaz. Çünkü ne diyor? Diğer yarısında yaşıyorlar. Arkadaş yalnız gibi görmüyorlar. Üf, çok zor olabilir. Garaj. Eğer hala oradaysa belki bizimle takas yapmak isteyebilir. Ayrıca orada işimize yarayacak bir sürü parça. Tamam, garaja gidelim. Al buna. Yani iki kişi isteyince başarım geldi bana. Allah abi. Çık, burada ne varmış? Artık saklanmak yok. Cennette görüşürüz. Vay be, yazıya bak. Kimse yok burada. İyi, burası güzel oldu bizim için. Oo, burada bayağı bir şey buldum. Tam burası bize yeterli ya. Gel. Tam buradan bir daha geliriz buraya. Şimdi zaten taşımaz daha çantamız. Gel. Gel abi gel. Ay. Var mı saldıran maldıran gelen giden?
Dördüncü gün. Gece sakindi, doğa güzel. Şimdi ee, kim yorgun? Sen yorgunsun sen. Hepiniz yorgunsunuz. Hepiniz uyuyun anasını satayım diyeceğim de. Önce bir gel bir ne yok sen gelme. Gel bakalım neler olabiliyor. Kapat. Şunu geliştirebiliyor muyuz? otuzda yirmi beş diyor. Şunu geliştirebiliyor muyuz? Ee, beşte bir diyor. Tamam, sonra yaparız onu. Yorgunsanız uyuyun. Herkes uyusun. Yorgunsan uyu. Sana da bir yatak yapalım. Baba. Yap. Nerede olsun? Sen de bakalım. Alt katta olmasın ya. Üşürsün sen orada. Tek başına. Çok uzakta kaldı öyle de ya. Hmm. Bir alt katta olsun. Yerleştir. Kaç dakika olmuş ona bakalım. Dördüncü güne geldik. Güzel. Sıkıntımız da yok. Aç değiller. Yorgunlar halledilir. Sen bir soba yapsana kendine. Şuraya bir soba lazım. Yap abi yap. Sana bir şey olmaz. Koş oğlum koş. Bir de yakıt lazım şimdi sana. Yakıtı hallederiz. Yakıtı hallederiz. Kolay. E, kitapla yakıt oluyor da. Diğer e, başka bir şey. Hı. Gel. Ne? Aç, acıktın mı hemen? Değil. Değil ya. Ne oldu? Kim geldi? Bakalım. Ne istiyorsun diyor. Ee, buradan. Silah parçası olabilir.
Ondan sonra madalya olabilir. Bedava mı vereceksin? Ne? Başka? Sigara şu an işimi görmez. Yemek ver. Ben ne verebilirim? Bu ne? Al hepsini al. Al. Mücevher vereyim. Onları çek. Ha. Bu ne? Temiz su. Lazım olur temiz su ya. Yakacak o bize lazım. Bu ne? Elektronik parça, bu da bize lazım olur. Tamam, şeker vereyim onu. Tamam abi. Güzel şeyler aldık. Şimdi bıçak yapabiliriz. Neyse ben bir yakıt yapayım. Bakayım soba nasıl çalışıyor. Yakıt yapalım hemen. Yap. on yedi derece zaten. Şu an sıkıntı yok. Ama bir deneyeceğim ben. Ne yapmadım. Kapıda birisi var, gitmedi mi? Hadi git oğlum, tamam. Aldık ya. Nereye gitti benim adamım ya? Marco ne? Gel. Bu adam nereye gitti? Uyuyor, tamam uyusun. Güle güle güle. Kapıyı çekeceğiz illa üzerinden. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Dördüncü günde iyi geldik. Şu an sıkıntımız yok. Ee, bir sonraki bölümde artık silah falan yaparız. Bakarız daha da zorlaşacaktır oyun. Ee, adım gibi eminim. Bu videoyu beğendiyseniz, serisinin devamını gelsin istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve bize abone olun. Devamı için o zaman iyi oyunlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın, cici bakın.